Bir, iki,
Video çekiyorum sizin avuçlarınızı.
Dur dur.
bir.
Üçünüz kafanıza dökün.
Anne dur. Anne dur dur. Hayır hayır. Hmm, koy yere bir koyun yere.
Ne yapacağız? Koyun.
Bak şimdi aldık ya. Anne videoyu başlattığında böyle fırlatacağız havaya.
Aynen.
Üçümüz.
Başlamış zaten.
Yiğit dur. Yiğit dur.
Ay tekrardan <laughs> başla.
Video açık.
Tekrardan başla.
Açık mı?
Hı hı.
Tekrardan başla.
Üçünüz de kafanıza dökün.
Güzel olmadı. Bir.
Bir, iki, üç, hayır havaya.
Bir.
İki, Yiğit kafanı çek.
İki.
Üç.
Üç.
Oo. <laughs>
Kardeş gücü, kardeş gücü. Hı.
Kardeş gücü böyle olur.
Dur dur. Bak şöyle şöyle yapın. Kameradan yağdırın. Şöyle. Ay kamerayı tut.
Kameradan, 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 kameradan. Dur bir sürü toplayın, toplayın, toplayın. Yiğit topla. Topla, topla abla topla.
Uzaktan. Uzaktan.
Dur, dur.
Tam topladım.
Hı.
Topla. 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 Topla.
Vay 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 vay. Güllerin içinde canım.
Abi düzgün tut. Bir düzgün tut.
Güller yağıyor buradan buradan.
Sekerek sekerek gel bana gel.
Yarsın yoksun insanlar. Gül koparsam sıçrar camlar. Zalim.